Hepinize selam arkadaşlar, ben Burak. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte hmm, Minecraft araba modu paylaşımı videosu yapacağım. Arkadaşlar ee, bildiğiniz üzere daha demin de bir duyuru yapmıştım. Şimdi e, Minecraft'ı nasıl araba modu kırılır size onu göstereceğim. Önce arkadaşlar e, Play Store'e Addons for Minecraft yazıyorsunuz. Pardon arkadaşlar. Buraya şunu silelim. Addons yazacaksınız. Addon. Durun. Addons. Sonra arkadaşlar bunu yüklüyorsunuz. Bakın şu hemen şöyle fırçayı açayım göstereyim. Bunu yükletip şey yapacaksınız. Buna gireceksiniz abi bunu yüklettikten sonra. Açalım hemen. Buradan arama kısmına arkadaşlar şuradaki yere arama kısmına buraya tıklıyorsunuz. Sonra arkadaşlar buraya Pixel hemen Pixel Drive yazacaksınız. Drive Drive yazdım ben ama olsun. Bakın abi şunu yüklüyorsunuz. Bunu yükleyeceksiniz. Ben eski Minecraft'ımı yüklettiğim için ben open yazacak. O hemen abi onu yükletiyorsunuz. Hemen açalım biz. Bu arada arkadaşlar lütfen aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Evet açılsın. Merhaba arkadaşlar. Hayat şaşırttı hep zaten. Evet abi şöyle ekran açalım. Yanımda Emirhan var.
Merhaba.
İçeri aktarma başlatıldı. Arkadaşlar şu olan şeyler için çok çok özür dilerim.
Ben tablet bakacağım.
Tamamdır.
Hı, tamam diyelim. Hemen abi oynayalım. Oyna diyoruz. Bir dakika abi, ne oldu? Arkadaşlar reklam izleyip geliyorum ben. Ha, reklam değilmiş işte. Böyle bir reklam. Ama Addons'a gönderdi bizi. Tekrar girelim abi. Hayat şaşırttı hep zaten. Güneş parlak. Ne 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 ne.
Burak video kapalı mı?
Hı?
Video kapalı mı?
Hı. Arkadaşlar arabamın efsane bir mod. Ee, aslında arkadaşlar e, A T V'li bir araba gösterecektim.
Burak bak babamın.
Ama arkadaşlar onda arabanın camları film film filmli olduğu için şey oluyor.
Burak bak babamın babamın imzası.
Tabii yarabbi. Hala bu geldi, kaynak paketi yükleniyor abi.
Uy.
E, camları filmli olduğu için Minecraft'ta bir cam koyduğunuzda o cam gözükmüyor abi. Hemen oynuyoruz. Bu arada arkadaşlar ben Minecraft'a yeni girdim ve daha modları yeni yüklüyorum. Karakter modu falan indireceğim.
İmza be. İmza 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 dediğin imza.
Hemen abi yeni dünya oluştur diyorsunuz. Şimdi arkadaşlar hemen yaratıcı, sakin, gelişmiş, düz dünya. Kaynak paketlerine gelip etkinleştiriyorsunuz. Zaten o bunu da hemen alttan etkinleştirince oluşturalım abi dünyayı. Arkadaşlar bu hemen dünyaya girip gelsin, ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi hemen şeyimize girelim. Buralarda bazen böyle oluyor biraz. Hemen abi yumurtalar kısmında inelim. Burada değil. Heh, burada. Hmm. Şöyle abi bunlardan başlayarak göstereyim. Hemen abi. Bu böyle bir gemi. Polis gemisi. Bu arada bu da benim arabamdan abi. Ben bu arabayı çok seviyorum. Çok tatlı bir araba. Yani aşırı iyi. Bu da böyle bir şey. Aşırı güzel. Arabanın markasını unuttum. Neydi ki lan? Galiba Ferrari. Böyle bir Jeep var. Abi. Bakın aşırı iyi. Arkadaşlar bunda drive gelmiyor. Bakın üstüne basılı tutuyorsunuz. Şöyle. Bir dakika. Basılı tuttuktan sonra geliyor. Sonra botumuz var abi. Böyle. Harika yani arkadaşlar mod. Jeep iki şöyle bunun e, üstü açık versiyonu var. Bu da böyle abi. Brum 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 brum.
Tır bir var. Şöyle abi bir tır var. Aşırı güzel bu da. Sonra tır iki var. Bunun da üstü şey böyle aşırı güzel. Bu da böyle bir bot.
Hangisi şey?
Şimdi abi e, bunda kalmışız. Şu arabaları gösterelim. Bu arada arkadaşlar bu da Emirhan'ın arabasında. Emirhan'ın es eski diğer Minecraft'ımızdaki Emirhan'ın arabası böyleydi. Diğer Minecraft'ımızda
Hayır. Ben değiştirdim ya.
ne?
Arabamı.
Değiştirdim? Ha doğru. Önce böyleydi ama sonra Emirhan şu tırı aldı. Nerede lan o tır?
Tır değil o.
Ha bunu aldı.
Burak bunun arkasına bir kişi daha binebiliyor biliyor musun?
Son olarak motor bisiklet var abi. Böyle.
Bunun arkasına
Ama arkadaşlar bunların içini açamıyoruz. Bagajı yok.
Burak bir göz göstereyim. Gel. Bunun, bunun içine bir şey hani arkasına var ya. Arkasına bir kişi daha oturabiliyor.
Böyle abi.
Arkadaşlar bir kere ben Friend oynuyordum.
Arkadaşlar burada bir videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere ve bay bay.